Evet, En Hamarat Benim de sıra geldi haftanın son finaline. Hanımlar buyurun, Leyla Hanım'ın elinin lezzetine, hamaratına puanlarınızı verin. Evet, herkes puanlarını verdi. Leyla abla hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım. Aslıcığım senden başlayalım. Kaç puan verdin Leyla Hanım'ın hamaratlığına?
Leyla Hanım'a 4 verdim.
4 puan geldi Aslı Hanım'dan.
Çok teşekkür Allah razı olsun sizden.
Çünkü emek harcadı.
Afiyet olsun.
Hepimiz harcadık o emeği ama.
Sadece turşu hazır olduğu için bir de çorbası tuzluydu ama emek harcamışsınız. Elinize kolunuza sağlık.
Tamam, tamam. Afiyet olsun.
Ben de emek harcamıştım. Ondan daha fazlası. Niye vermedin o zaman üçü?
Aslı Hanım kendinden ümidini kesti. Bir emeğe puan
He.
Hayır, hayır.
Benim
veriyorsun.
Sizin
emeklerimi batırdı.
Bir emeğe 4 puan.
emeğinizle Leyla Hanım'ın emeğini lütfen kıyaslayamam.
Lezzetine.
Ay şu an çok çok bir şey diyemiyorum da artık.
Emine Hanımcığım buyurun siz açıklayın puanlarınızı.
Puanım 2.
Ama iki puanlık değil.
Sadece tatlısını beğendim ben. Pilavın etlerini yanık buldum.
Çiğ börekini de beğendiniz.
Çorbayı ve çiğ böreğin de içleri çiğdi.
İyi açtınız dediniz ya.
Ve çıtır çıtır değildi.
Ama iki puanlık değil bu Kadir Bey. İkilik masa değil, ikilik sofra değil. İnsan her şey hazır kullanmış, koymuş.
Yani olması gerektiği gibi
Ben emek verdim bu kadar. Bu ikilik puan, ikilik masa değil bu.
ben de çok emek vermiştim.
Leyla Hanım üzülmeyin lütfen.
Ben size hak ettiğiniz puanı verdim. Size hak ettiğiniz puanı verin.
Ama kusursuz değildi.
Bu ikilik puan değil.
Lütfen ağlamayın.
Niye kusursuz değil?
Lütfen.
Bu bir yarışma Ayla Hanım.
Olsun ama o kadar olmaz da, o kadar da yer yorulmaz da.
Ben de emek verdim o kadar. Bak bir böreğim bir kazaya uğradı.
Aynı puanı Gamze Hanım'a verdi, aynı puanı bana veriyor.
Bak o
Aynı puanı da.
Siz şimdi neden hep benden bahsediyorsunuz?
Bir saniye, çok pardon.
Yok, estağfurullah, ben diyorum aynı puanı şimdi hepimizge veriyor.
Lilya Hanım çok haklı Emine Hanım. Herkesten iyi puanları aldınız. Bugüne kadar da herkese ikileri salladınız, gittiniz.
Peki Emine Hanım, haftanın başından beri hep 2 verdiniz. Herkes aynı düzeyde miydi size göre?
Hakkımı, benim de hakkımı yiyenler oldu.
Ya benim için de işte etinin yanık olması,
Herkes emek harcıyor burada.
Çok pardon.
havuçların yanık olması ve havuçların o yanık pilava geçmesi.
Peki erişteleri, çok pardon, erişteleri kendi açtı, çiğ böreğin hamurunu açtı. Yani mesela pilavda sadece et yoktu, pilav da vardı. Siz pilavı da mı yok saydınız direkt?
Tabii canım işte tatlısı ama havucun yanıkları pilava geçmişti Kadir Bey.
Ama siz pilavı göz ardı ettiniz şu anda.
Hiç geçmedi, lezzetli olmuş. Hiç katılmıyorum.
Yani şunu söylemek istiyorum, O kadar kusurda olmasın mı?
Yani beni yani.
olmaması lazım.
Kim konuşsa da siz konuşmayın. Siz de el açması yaptığımız hiçbir şey lezzetli olmadı. Ama ben size en az da el emeğinizi verdim. Hepsi aynı puan veriyor. Hepsi masası aynı mı?
Evet.
Yemekleri aynı mı?
Ama biz şimdi gerçekten neyse onu veriyoruz. Kalkıp da git.
Hayır, Emine Hanım pazartesinden beri 2 veriyor ya hep. Hani onu merak ediyorum. Herkesin masası aynı düzeyde miydi?
Bu ikilik masa değil.
Sor sorduğunu kadar.
Asla ikilik masa değil.
Yani yok, bana göre de ikilik bir masa değil. Çünkü çiğ börek açtınız, erişteleri kendi, yani özellikle erişte kesmiş biri, yani o süre zarfında hamur yoğurmuş biri.
Tamam, programı değiştirmek istiyorum.
Yani şunu diyorum, eğer haftanın içinde birkaç kişiye de 3.
Tamam, ağlama, değiştireyim, sus.
Yok, onun ağlamasına göre değil, sadaka vermiyorsunuz.
Sus. Niye ağlıyorsun ya?
Lütfen. Bir saniye, sessizlik.
Hayır.
Yani sadaka vermiyoruz burada. O ağladı diye de vermeyeceğiz.
Ay niye
Ona
Ben
ağlıyorsunuz şimdi
bakarsanız
yemeğine veriyorsun.
ya?
dün Gamze de ağladı ama kalkıp da Gamze de ağladı diye puan değiştirmiyoruz. Yani gözyaşına puan vermiyoruz.
Evet.
Şimdi pazartesinden beri iki kullandığınız için dikkat çekiyorsunuz şu anda ister istemez. Arkadaşların da aklında öyle ama siz de az önce dediniz ki yani pilavı evet olmuştu ama
Şimdi Kadir'cim bak şimdi benim de emeğim çoktu Kadir Bey.
Ben size ben hak ettiniz verdim.
hanımefendi size 4 verdi zaten. Yani siz şimdi Emine Hanım bakın siz haftanın başından beri bunu dile getiriyorsunuz da sanki herkese 2 vermiş gibi davranıyorsunuz. Yani siz en dörtleri alan insansınız bu masadaki haftanın başından belli. Yani 4'te çok haksız bir puan değil. Yani onlar da kendilerine göre, damaklarına göre kusur bulduklarına bir puan kırdılar. 3 puan birden kırmadılar ki. Yani haksızlık dediğiniz 2 puandır masaya göre ya da en kötü 3 aldınız beğenmemişsiniz. Orası apayrı bir şey ama 4 puanları aldınız siz. Peki puanın için ne düşünüyorsun Emine abla?
Düşünmek istiyorum.
Emine abla değişti.
Düşünmek istiyorsun. Peki Emine Hanım düşünmek istiyor. Leyla Aslı'cığım sen çevirdin puanını. Necla abla sen çevir puanını. Buyur bakalım kaç puan verdin?
Beni çok eleştirme ben çünkü.
2.
Siz aynı puanı bana yapıştırdınız. En azından ben sizin el emeğinize verdim ya.
Bak benim gibi tamam el emeklerine verdim zaten.
Lezzetsiz olsa da ben size verdim dedim.
Bak hamuru açtın.
Hamur açtı, incecik aldı. En azından emeğimi.
Sen bana 2 verdin diye vermedim.
Ne tadına ne el emeğine verdiniz.
Bak vermedim gerçekten. Kesme aşını güzel açmıştın, güzel kesmiştin. Bir de pilavın şeyinde.
Necla Hanımcığım sizin böreğiniz olmamıştı.
Hepsi, benim hepsi olmuştu.
Böreğiniz kaplamış.
El açması.
Hayır, hayır.
Ben yine kendi arkamdayım.
Su böreği değil. Yine de Emine Hanım'a su böreği
Çok pardon Emine.
Kendim açtım.
daha da lezzetliydi.
Peki bu tartışmayı kapatıyorum.
Benim uğraştığımı kimse uğraşmadı.
Emine Hanımcığım son kez soruyorum ona göre değişmek istiyor musunuz istemiyor musunuz?
Tamam, siz bilirsiniz.
Evet.
Size kalmış.
Ama çok haksızlık yapıyorsunuz. Çok haksızlık yapıyorsunuz.
Yani şunu söyleyeyim, sizin özgür iradenize bırakıyorum.
Emine Hanım ama
Zorla
Benlik değil, soruyorum.
biz de yemek harcadık Emine Hanım.
yapmayacaksın, kendi iste. He, biz de alacağız.
Arkadaşlar bakın siz kendi gününüzde burayı müdahale etmeyin lütfen. O sizin gününüzdü. Burayı soruyorum ben. Emine Hanım'ın özgür ve hür iradesi yoksa Gamze Hanım'dan puanını alacağım.
3 yaptım bence.
Peki Emine Hanım'dan 3 puan geldi.
Emine Hanım'ın puan değiştirmesini hiç mantıklı bulmadım. Yorumlarına sadık kalıp puanını değiştirmemesi gerekirdi.
Gamze buyur sen puanını açıkla.
3 puan.
3 puan Gamze Hanım'dan geldi.
Evet. El emeğine Kadir Bey.
Peki Leyla ablacığım.
Tamam, biraz üzüldüm, özür dilerim hepinizden ama gerçek.
Evet ister istemez haftanın son günü artık birazcık sinirler boşanıyor. Eline koluna sağlık diyorum ben de. Birazdan hem temizliğine hem de yemeklerine puanına vereceğim. Ve döndüğümde 15.000 TL'nin sahibi bu masada belli olacak. Bakalım 15.000 liranın sahibi bu masadan kim kalkacak? Hep birlikte göreceğiz. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de büyük finale gidiyoruz. Ama ondan önce Leyla Hanım'a puan veriyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, Leyla Hanım'ın eline koluna sağlık. Mutfakta elinden geleni yaptı. Çorbasını biraz tuzlu buldum. Geri kalan yemekleri gayet güzeldi. Çiğ böreğin içinde biraz pembelikler vardı. Ama eriştesini kendi kesti. Hamurunu güzel açtı. Tatlısı da gayet güzel olmuştu. Temizlik konusuna geldiğimizde ise masanın altı kalmıştı. Biraz da aspiratörün içine siyahlıklar çıkmıştı. Ama abartıldığı kadar evinde kir yoktu. Eline koluna sağlık diyorum. Şimdi hamaratına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.